Evet Y K S öğrencim, nerede kalmıştık? Dizilerde kalmıştık. Devam edelim. Aritmetik çözdük. Geometrik çözdük. Şimdi de bir toplam sorusu çözelim. Haydi izle ve öğren.
Ne yapalım burada?
Evet gençler, sorumuz geldi. S yedi, S altı diyor. Çıkarmış, otuz dört bulmuş. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. yediye kadar olan terimleri topla, altıya kadar olan terimleri topla, çıkart diyor. O zaman ne bulurum ben? Son terim olan yediyi bulursun. altıya kadar olanlar birbirini götürecek çünkü. Yani A yedi bulmuş olursun. A yedi otuz dört. Peki on bir on. O zaman burada da A on biri bulursun. A on birde elli dört geldi mi? Geldi. Şimdi ne yaparız? A dokuzu bulmak istiyorsan, e, ikisinin tam ortası oluyor bu. A yedi ile A on biri toplayıp ikiye bölersin. Bölü iki sana A dokuzu verir. O halde, e, otuz dört ve elli dördü toplayıp ikiye böleceğiz. otuz dört artı elli dört bölü iki eşittir seksen sekiz bölü ikiden kırk dört gelir. A dokuz. Bunu yapıyorsun. Puanı kapıyorsun. Peki alttakine? O sana ödevimdir. Onu yapıyorsun. Yorumlara da cevabını atıyorsun. Ben kontrol ediyorum.